Rüyada ağız görmek ne anlama gelir? Rüyada ağız görmek, insanın kendini sınırlandıramamasına, rüyada görülen ağız, hayata, söze, eve, üretmeye, eşe, sandığa, ibadet yerine sanata, rızka işaret eder. Rüyada ağız görmek, bir konuda haber almaya, bu haber karşısında şaşırmaya, iyi niyet ve güzel işler peşindeyse bu haberin kendisi için hayırlı olacağına delalet eder. Rüya gören kişi yanlış işler içerisinde ise bu rüya uyarıcı bir rüyadır. Rüya sahibi için sıkıntılı bir haberin gelmekte olduğunu gösterir. Rüyada ağız yarası görmek ise rüya sahibinin bir konuda büyük bir hata yapmış olmasına ve bunu fark etmesi gerektiğine delalet eder. Rüyada ağızdan kan geldiğini görmek ise etrafta çok fazla yalan konuşma döndüğüne, rüya sahibinin bazı dedikodu ve yalanlara maruz kalabileceğine delalet eder. Bu rüya uyarıcı bir rüyadır. Dikkat etmek gerektiğine işarettir. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.